Sami Anlık. Canik Belediyesi'nde gaza. Rakım dağdayız.
Anasını.
Tam ideal canlı bir kampüs.
Yeşillendirme de var.
Şuraya oturacaksın Nuri Bilge Ceylan gibi. Oy oğlum bu ne? Çok iyi lan.
Aşağı
Feyzi çok iyi. Kanka.
buraya oturup şiirini yazacaksın.
Bak bak bungalov da hazır orada. Bungalov da hazır.
Burada domuz vardır lan. Yukarıda evler var bak.
Hmm, şurada kız yurdu var. Şurası kız yurdu. Hiç ev işine girmeyeceksin aslında. Şuradan tutacaksın. Yemeğin, suyun, okulun. Burada yaşayacaksın. <laughs> Esiyor ne güzel lan. Oğlum çok.
Güven, güvenlik önlemi de çok iyi bak. Şurada şeyler var ya, paslanmış böyle. Hani adamlar şey demiş, kaçacaksan nereye kaçabilirsin?
Ha. Yuvarlanacak en fazla oraya kadar yuvarlanırsın.
Şimdi kaçsan bile nereye kaçacaksın demişler yani. Şuna bak. Oo.
Beni de çek azıcık. Şöyle Sami'de. Sami, ya Sami'de okusaydım.
Şöyle manzaralı.
Havalimanı, stadyum hepsi ayağının altında. Bak şurada da şeyler var. Millet buraya demek ki karşılıklı oturuyor. Lan sinek gelmiş kameraya. Bak. Açıldı mı?
Açıldı.
Tabii böyle işte. Bir tane yurt var. Bir tane rektörlük. A blok, B blok. Bu kadar. Ama havası güzel, beğendim. Şurası sosyal tesis mi lan? Kanka bayağı yüksekteyiz ha, şaka maka ha.
Şu an acayip bir rakım var.
Ben buraya manitayla oturacağım şuraya. Manzara, şiir okuyacağım.
Hem gölgelik.
Aynen bak Samsun Büyükşehir Belediyesi. Burayı unutmamışlar.
Bastım cam dibine.
Bak adam cipsini yemiş atmış oraya.
Yakışmadı. Hiç Sami'ye yakışan bir hareket değil. Kınıyoruz buradan. Şuradan bir geniş açı böyle bir.
Arkadaşlar keşke bizim gördüklerinizi de görseniz yani. Canlı gözle bakınca ayrı bir güzel. Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyoruz ama.
Denizin mavi tonunu almaya çalışıyor şu an. Burada Galaxy S yirmi dört var ya, zoom atacağın adama bir.
yüz x değil mi?
<laughs>
Maçı buradan izleyeceksin. Maçı burada. <laughs>
Şey, adam havuzu var ya bak, küçük bir havuzu var.
Hani lan?
Dikizliyor.
Aa oğlum ne güzel lan, orada yaşayacaksın ha.
<laughs> Dikizliyor buradan.
Ver. Aa şurada bak. Arkadaşlar adamın havuzu var şurada.
Burada var bir çakmak çaksan or yan orman yangını çıkar, şuna bak.
Bakın arkadaşlar şurası stadyum. Samsunspor. Şurası tahmin ediyorum ki havalimanı gibi. Çarşamba. Oğlum çok güzel yer oraya. Oraya nasıl gittiniz ki?
Şuradan bak, şurada yol var gibi. Tırmanıyor eteğine.
Ha evet.
Arkaya dolaşır duruyor. Şuradaki adam mesela, oradaki niye ev var mesela? Şu adamın orada niye evi var?
Nere?
Hani tam karşımızdaki tuğlalı ev.
Ha şu mu?
Heh, o villalı ev mesela.
Kanka adam bungalov kiralayacağını onu yaptırmış işte.
Yazın gelin burada tatil yapın. Çok ıssız.
Om Omülüler Samü'yü inceliyor.
Biraz daha şöyle yürüyelim mi hocam? Şu tarafa doğru bir bakalım. Tırmanalım.
Tercih yapacak arkadaşlar için çekiyoruz bu videoyu. SAMÜ inceleme. OMÜ'ye puanı yetmeyen arkadaşlar için güzel bir alternatif.
Yani buraları değerlendirebilirler. Sıfır okul, sıfır jet ya yeni.
Evet arkadaşlar bu arada e, ulaşım hariç bence okul fena değil yani. Ulaşım biraz sıkıntı.
Ama dolmuşlarla bir zaman sonra samimi olabilirsin yani. Çünkü aynı adam olduğu için yani istek parça falan.
Aynen her sabah aynı adam. Evet.
Belki para almaz birkaç sefer.
Bluetooth'u bağlayacaksın dolmuşa. Girince otomatik bağlanacak.
Aa, haklı.
Açacaksın.
Enine oturacaksın servis muhabbeti gibi.
Aynen. Açacaksın şey label C beşe, bana sarışın kızlar el yapar. Hesabı. Okulu çekelim biraz. Evet bakın buralarda demek öğrenciler buralara oturuyor arkadaşlar. Nefesim de çok geliyor, kusura bakmayın. Dağın başındayız. Şişmanım bir de ben, yüz kiloyum. <laughs> Oy bak bak bak.
Abi.
Çok iyi ya. Manzara harbi iyi.
Yeşillik. Bunlar fındık ağacı mı ya?
Instagram'da SAMÜ Shitpost diye bir sayfa var arkadaşlar. Okulu çok güzel tanıtıyor. Orayı da takip edebilirsiniz. Admini ben değilim. Bana yazmayın sen misin diye, ben değilim. Admini gizle. <laughs>
Bak koltuk falan atılmış şuraya çöpe.
Hani?
Sağlı sağlı hemen koltuk falan.
Hmm.
Demek
Can- Canik Belediyesi diyorlar.
okul.
Arkadaşlar ulaşım olarak meydandan Hasköy dolmuşuna biniyorsunuz. Ama önünde Samsun Üniversitesi yazacak. Ona biniyorsunuz. Alternatif olarak bir de ring otobüslerimiz var. Tarih sınıfındaki arkadaşın dediğine göre R yirmi beş S ama Yamaha değil. Samulaş. Ona biniyorsunuz. Okula kadar getiriyor.
Şurada uzun bir merdivenimiz varmış.
Aa evet. Çıkalım mı? Oraya bir yere çıkmıyor gibi. Ama yukarıda etiket olmuyor, okulu çekiyoruz.
Aa, ortaya çıkıyor gibi ya şuradan. Bilemedim hocam.
Ne olacak? Yürü öğrenciyiz.
Aynen.
OMÜ kartımız var, hayırdır ama.
Sen şey, aynen öyle bizim farkımız daha üstünüz demeyelim arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Kardeş okul.
Kampüs iyi harbiden. Ya çok kampüs gibi değil de işte. Böyle bir kendi çapında naçizane takılınır yani. Bir iki iyi arkadaş edineceğim buradan.
Bu merdivende çok aşk yaşanmıştır.
Değil mi? Şuraya tam oturacaksın şu köşeye.
Şöyle tam oturup manzara şöyle izliyorsun falan. Şu çardaklarda falan.
Çardaklar da güzelmiş.
Ama yağmur yağdığı zaman böyle aşağı sel gibi akar. Ona dikkat etmek lazım.
Bak şurayı karşılıklı birleştirmişler. Ne olduysa artık.
Bir de şey, güneş kremi almayı unutmasınlar.
Evet.
Rakım yüksek olduğu için ya beyaz tenle gelip bir anda kendinizi esmer ya da zenci bulabilirsiniz. Ya siyahi yani.
Oğlum zenci Türkçe'de hakaret değil ki. YouTube'dan banyoz. <laughs> Arkadaşlar burası
Atı. Beslenmek.
esas meydan bura.
Bu sosyal tesis var orada.
Nerede lan?
Sosyal tesis şey, kantin falan da var.
Ha. Yani okul bu kadar diyebiliriz.
Canik kampüsü burası.
Tabii biz buranın öğrencisi değiliz yani çok iyi tanıtamamış olabiliriz, kusura bakmayın. Genel hatlarıyla. Yani hocalar falan nasıl bilmiyorum tabii, onu Ekşi'deki Samüllere sorun. Ya da Samü Shitpost adminini darlayın. O biliyordur hocalarım hocaları. Üf, yoruldum arkadaşlar, kapatıyorum. Bir şey diyor mu?
Yani okul nüfusu az olduğu için herkes birbiriyle samimi, birbirini tanıyorlar. Hani küçük, ideal. Buraya geleceksiniz, okulunuzu okuyacaksınız, evinize gidip tekrar okulunuza geleceksiniz. Fazla bir aktivite, yaşam alanı yok. Okulunu okuyacak adam gelir. Keyifli olur.
Aynen arkadaşlar, böyle derdiniz ortam ortamsa. Dedim, ne yapın biliyor musun? Derdin ortam mı? Bak OMÜ'ye bağlı Güzel Sanatlar Kampüsü. Dümenden okuyacaksın orada. Mekan güzel, deniz evleri ya da Ballıca Kampüsü.
İcap.
Engiz, Engiz var yine Engiz.
Aynen İngiliz iki yıllık falan oralarda dümenden ya da e, besyocular kızmasın, dümenden besyo da okuyabilirsiniz.
Takılmalık.
İktisat miktisat. Hani derdiniz ortam, benim babamda para dersiniz. Öyle OMÜ'de okuyun. Ama benim yani bölüm daha önemli diyorsanız burada güzel bölümler var. Mesela mütercim tercümanlık. Burada kazanabiliyorsun. Ama aynı puanla OMÜ'de okuyamıyorsun. Ben mesela İngilizce istiyordum. Burada tutuyordu İngilizce ama okul bana dümen geldi. Ben biraz daha ortamı tercih ettiğim için OMÜ'de Almanca okumayı tercih ettim. Gibi yani arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurun.
Tamamen kendi düşüncenizle alakalı bir şey yani. Bunu da göz önünde bulundurun arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Burası sadece okul okuma yeri yani. Burada çok ortam yok. Kusura bakmasın kimse ama.
Aynen.
Okulunu okur, manzarana bakarsın.
Aynen arkadaşlar. Da öpüyorum, abone olun.